2014 yılında tesadüf eseri ilk Guardians of the Galaxy filmine gittiğimde filme hayran kalmıştım. Hepsi sorunlu ve tuhaf karakterlerden oluşan, dramatik geçmişlere sahip olan o ekibin nasıl bir araya geldiğini harika bir şekilde anlatmıştı ki o günden bugüne hala en sevdiğim filmler arasında yer almasının yanı sıra Star-Lord da en sevdiğim süper kahramanlardan biridir. 2017'de gelen devam filmi her ne kadar ilk film kadar iyi bir iş yapmasa da yine yönetmen James Gunn'ın kendi tarzını iyi bir şekilde yansıtabildiği, hem aksiyon açısından hem duygusal açıdan doyurucu ve tatmin edici bir iş olmuştu. Keza Peter Quill karakteri babasıyla olan draması ve geçmişi oldukça iyi işlenmiş, neden onun ekibin lideri olduğunu bize çok iyi göstermişti. E tabii ki Yondu ile olan baba oğul bağı, Yondu'nun geçmişi, pişmanlıkları ve hataları, Rocket Raccoon'un yalnızlığı gibi pek çok detay da iyi ve başarılı aktarılmıştı. Anlayacağınız hem çocukluğumdan kalma bir sevda hem de oldukça iyi olan bir ilk filmin yanında hiç fena olmayan bir ikinci filmde gelince serinin son filmi olacak ve vurucu final yapacak olan bu filmden beklentilerim bir hayli yüksekti. Bir de üstüne yakın zamanda çıkan Thor Love and Thunder, Black Panther Wakanda Forever, Ant-Man and Wasp Quantumania ve Doctor Strange Multiverse Madness gibi filmler birer birer IMDb'de çakılıp her biri 7'nin altında kalınca üstüne de bu filmin IMDb'sini 8.4 olarak görünce tamamdır dedim. En az 8'lik, hatta belki de 9'a dayanan bir film oldu bu. James Gunn tabi yapmıştır vurucu ve harika bir final. <sighs> Yapabilmiş mi peki? Gelin bakalım birlikte. Öncelikle filmin iyi taraflarıyla başlamak istiyorum. Artık bütün büyük bütçeli yapımlarda, özellikle de süper kahraman yapımlarında alıştığımız üzere bu filmin de çekimleri, sinematografisi gerçekten aşırı kaliteli. James Gunn tarzını ve bakış açısını çok beğendiğim bir yönetmen ve bu filmin hem izleyiciyi duygusal manada vuran sahnelerinde hem de aksiyon sahnelerinde bu adamı neden sevdiğimi bir kez daha fark ettim. Pek çok süper kahraman yapımında ağır çekimdeki ana karakterin etrafındakileri dövüşünü izliyoruz zaten. Harika aksiyon sahneleri falan filan. Ama James Gunn aksiyon sahnelerinde daha James Bond'umsu bir yaklaşımda bulunurken normal sahnelerde tarzını biraz daha Sam Raimi'ye benzettiğim bir çekim tekniğiyle gözlerimizi büyülüyor. Fakat master'ını izleyiciyi duygusal olarak vurduğu sahnelerde harika açılarla birlikte yapıyor. E tabii bu kadar duygu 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 dedik. İlk iki film duygusaldı dedik, karakterler dramatik dedik, James Gunn duyguyu iyi veriyor dedik. Bu filmde nasıl bu duygu işi derseniz açıkçası beklentilerimin bayağı bir altında ama yine çok vurucu sahneler barındıran, yer yer göz doldurmayı başarabilen ve olabilecek en absürt karakterlerle olabilecek en insani duygulara dokunmayı başaran klasik bir James Gunn yapımı. Her ne var ki bu duygular öyle oyunculuk iyi olmadan pek izleyiciye aktarılamıyor. Orada da devreye Chris Pratt ve Zoe Saldana'nın harika oyunculukları girmiş. Bu iki oyuncunun sahnelerinde de terk edilmişliği, öfkeyi, üzüntüyü damarlarıma kadar hissettim. İkisi de bu filmde neredeyse S-tier'lık bir oyuncu sergilemişler ve 9 senedir canlandırdıkları karakterlere çok güzel veda etmişler. Diğer taraftan Karen Gillan ve Pom Klementieff İçinde öfke birikmiş ama aslında iyi kalpli olan karakter portresini iyi verirken Dave Bautista'nın Drax'ı yine filmin mizah ögesini güçlü tutuyor. Saf oyuncu performanslarının yanı sıra Bradley Cooper'ın Rocket Raccoon seslendirmesi de size karakterin yaşadığı duyguları hissettirmeyi başarıyor. Anlayacağınız film duyguları izleyiciye hissettirmekte çok iyi bir iş başarıyor ama payın büyük bölümü oyunculara kalıyor. Son olarak da şakalardan, mizahtan ve müziklerden bahsetmek istiyorum. Araya iyisiyle kötüsüyle bir sürü şaka sıkıştırılmış. Fakat bunlar klasik Marvel şakalarından ziyade ilk iki filmde olduğu gibi karakterlerin kişilikleriyle alakalı ve onların derinine inen güzel şakalar büyük oranda. Aradaki bayatları saymazsak sanırım. Eğer ilk iki filmi seviyorsanız bunlar da sizi güldürecektir. Müzikler de ilk filmden beri serinin en önemli parçalarından biriler ve 3 filmdir şahaneler. Fakat bu filmde müzik kullanımı biraz abartıya kaçmış gibi geldi bana. Çünkü bir müzik çalmayan neredeyse hiçbir sahne yok gibi hissettim filmi izlerken zaman zaman. Ama bir eksi not değil benim için. İnanın bu filmin kötü yanlarını tam olarak nasıl anlatacağımı ve nereden başlayacağımı ben bile bilmiyorum. Çünkü aslında filmin kötü yaptığı iki tane şey var. Ama bu iki şey bir filmi dünyanın en kötü filmlerinden biri de yapabilir, bir başyapıt da yapabilir. Senaryo, karakterlerin işlenişi ve tempo. Öncelikle doğrudan Adam Warlock karakteriyle başlayıp onu aradan çıkartmak istiyorum. Çünkü sadece aradan değil filmden de çıkartmak istediğim ilk şey kendisi. Normalde çizgi romanlarda oldukça önemli bir karakterdir fakat bu filmde o kadar kötü işlenmiş ve o kadar gereksiz bir karakter olmuş ki anlatamam size. Karakterin hiçbir değeri yok ve senaryodan çıkarttığınız anda filmden hiçbir şey eksilmiyor. Aksine filmdeki varlığı o kadar gereksiz ki sırf onun varlığı gerekli olsun, bari arada gözüksün de 3-5 önemli bir şey yapsın diye koyulmuş bir sürü sahne var ve bu sahneler tempoyu o kadar düşürüyorlar ki bu kadar beklediğim ve benim için bu kadar önemli olan bir film olmasa belki de defalarca kez kopmuştum filmden. Özellikle o final sahnesi filmin notunu neredeyse bir puan daha düşürdü benim gözümde. Bu karakterin Marvel'ın zorlamasıyla filme dahil edildiğini ve James Gunn'ın planında hiç olmadığı için böyle bir şey izlediğimi düşünüyorum ve gerçekten umuyorum ki öyledir. Gelelim senaryonun diğer bok yemelerine. Sevgili dostlar, bu senaryo ne yazık ki olmamış. Çok fazla basite kaçılmış ve çok sığ anlatılmış bir senaryo ne yazık ki. Filmin o kadar çok noktasında Deus Ex Machina kullanılmış ve olaylar o kadar manasızlaştırılmış ki 2,5 saatlik bir filmde saçma sapan, alakasız ve Adam Warlock örneğinde olduğu gibi senaryoya ve gidişatına hiçbir katkısı olmayan pek çok şeye zaman harcanmış fakat asıl olaya, asıl olayın gidişatına ve önemli anlar basite kaçarak hazırlanmış. İnanılmaz derecede sığ kaldıkları gibi size kendisini önemsetmek için gerçek Anlamda hiçbir şey vermiyor. Önce Deus Ex Machina'nın ne olduğunu örneklerle anlatmak istiyorum. Drax, Mantis ve Nebula uzay gemisine atlarlar ve kapının dışında kalırlar. Kapıyı açmak için uzun bir uğraş verirlerken gemi uzaya çıkar. Buna mutabık da nefes alamadıkları gibi vücutları donmaya başlar. Tam o sırada Drax kapıya 3 kere omuz atarak kapıyı kırar ve içeri girip kurtulurlar. Peki size soruyorum. Drax en başta kapıya 3 kere omuz atsaydı da hiç dışarıda kalmasalardı ya da bunu bu şekilde işlemek yerine Nebula ilk başta kapıyı o yandaki dijital konsolu kullanarak açmayı başarsaydı. Ne gerek vardı şimdi böyle bir sahneye? Ne oldu yani, yükselmeye başladıklarında Drax kapıya vura vura turşu kavanozu gibi gevşetti de öyle mi açtı? Bunu mu düşünmemiz gerekiyor? Bir de şakasını yapıyorlar sonra bunun, harika gücümle kapıyı açtım yoksa ölüyorduk falan diye. Basit senaryo yazımı, sığ senaryo yazımı, zaman kaybı. Bakalım diğer örneği. Kraglin karakteri bir önceki filmde Yondu'nun ona emanet ettiği ıslıkla çalışan mızrakımsı şeyi filmin başında ve devamında defalarca kez kullanmaya çalışıp başarısız olmuşken filmin sonlarında Knowhere işgal altındayken Yondu'nun ona yüreğini kullan evlat dediğini hatırlar ve bir düzineden fazla düşmanı delik deşik eder. Peki yine size soruyorum. Bu adam o ana kadar hiç mi düşünemedi Yondu'nun ona kalbini kullan evlat dediğini? Ne oldu da birden zınk diye kullanabildi bu cihazı? Ya abi kritik bir anda kullandı. Hayat kurtarması falan gerekiyordu. Cart curt falan kabul etmiyorum. Filmin başında Adam Warlock'ı öyle durdursaydı o zaman ani duygularıyla. İşte sevgili dostlar, Deus Ex Machina budur. Senaryo dara girdiğinde oyunun kurallarının değişmesi, bir karakter bir şeyi yapamıyorken birden yapabiliyor olması veya hiç bilmediğimiz bir özelliğin onda zaten varmış aslında olması. Basit ve sığ senaryo yazımı, çok fazla kolaya kaçılmış kritik nokta ve spoiler olmasın diye anlatamadığım filmin sonundaki rezalet sahne. Bunlar sadece aklıma şu an gelen örnekler. Bir ton var bundan filmde. Ne farkı var şimdi bunun Doctor Strange filmindeki boss fight'tan önce gelen sen yaparsın, sen aslansın misali gaz verme konuşmasından? Olmamış, olamamış ya da olmasını istememişler. Bilmiyorum fakat filmin senaryosu çok ama çok kötü. Keza filmin bir tempo sıkıntısı olduğundan bahsetmiştim. Bu sorun sadece Adam Warlock'un varlığından kaynaklı değil. Aynı zamanda bazı duygusal sahnelerden aksiyon sahnelerine geçişler, bazı şakalardan ani duygusal sahnelere geçişler falan gibi bir sürü yapmacık hissettiren, duygudan çıkartan ve tempoyu bozan sahneler var. Bir önceki sahnede Drax'ın şakasına gülüyorken sonraki sahnede zınk diye gözlerimizin dolması mı gerekiyor yani? Bu da yetmezmiş gibi kötü işlenmiş, klişe, birkaç ay sonra ismini bile hatırlamayacağımız bir villain portresiyle de senaryoyu neredeyse tamamen değersiz ve önemsiz kılıyor. Evet, gelelim son değerlendirmeye. Olumlu taraflar, oyunculuklar ve duyguyu iyi veriyor olmaları. Müzikler, çekimler ve sinematografi, yer yer güldüren komik şakalar. Olumsuz taraflar, Adam Warlock karakteri, basite kaçılmış çok sığ bir senaryo, Villain karakter, temponun bozuk olması. Çok üzülerek söylüyorum fakat bu film olmamış. Bu film bile olmadıysa size tavsiye Marvel'dan tamamen ümidi kesmeniz. Umarım James Gunn DC tarafında işleri çok daha iyi kotarıp bize gerçekten kaliteli yapımlar izletebilir. Belki 12 yaşında olsaydım seni çok daha fazla sevebilirdim Guardians of the Galaxy.
This is our time to go from zero to hero.